Risale-i Nur'u hasbelkader okuyan, Risale-i Nur sohbetlerine giden bir insan istese de istemese de kainata algısında kesinlikle diğer insanlardan fark oluşuyor. Bu kesinlikle. Yani şöyle veya böyle değil. Şimdi çok basit bir örnek vereyim. Kar yağmıştı İstanbul'a bu şeyde, kışın. Bir WhatsApp grubunda bir arkadaşlardan birisi bir şey çekmiş, bir resim çekmiş. Bütün arabalar beyaz karların altında kalmış. Altına da yazı yazmış. Demiş ki e, her tarafı beyaz rahmet kapsayınca tıpkı kefen gibi markaların farkı kalmıyor demiş. Cevap olarak bir başka arkadaş, bir tefsir akademisyeni, e, ne kadar da çok Risale-i Nur'u okudun anlaşılıyor diye yazmış. E, hakikaten öyle. Yani şimdi o, o teşbihi, o temsili e, yaptıran bir zihin, bir mantalite var. Aslında üstadın e, dönüştürmeye çalıştığı veya ben daha e, geriye doğru gideyim. E, ben şu kanaatteyim. Kur'an-ı Kerim, vahiy, risalet aslında akıl yürütme tarzlarımızı da değiştirmiştir. Bir tane örnek söyleyeyim. Mesela ahiretten bahsettiği zaman diyorlar ki bu ne sihirli söz. Çünkü bir ahiret düşüncesi, bir metafizik düşünce onlar için yok. Eğer aklı sadece e, dışarıdan vahiy ile eğitilmemiş, kendi başına bizatihi doğruyu bulabilir gibi görmüş olsaydık metafiziği kabul ettirmemiz çok zordu. Zaten bugünkü toplumda da sıkıntımız bu. Onun için Kur'an da aklı da terbiye ediyor, Risale-i Nur da aklı terbiye ediyor ve dönüşüyor. Bir başka örnek mesela, e, dolu yağdı, her tarafı şeyler kırdı mırdı. Şimdi Risale-i Nur şeyiyle bakanlar diyorlar ki demek ki gökyüzünden böyle inmiş olsaydı gökyüzü yaşanmaz, yeryüzü yaşanmaz bir hale gelirdi. Bir kudret, bir inayet var ki bunların hepsini böyle yağdırtmıyor. Yani bu ister istemez oluşuyor. Ha, olması gereken noktada mı? Elbet değil. Aslında bizim üstadın e, dönüştürmeye çalıştığı şeylerden bir tanesi bu.